Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videomuzda e, karşınızdayız. Bugün Excel'de yapmış olduğumuz bir formülün sabitlenmesini ve e, değişmemesi konusunda sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Burada ekranda gördüğünüz üzere yazmış olduğum bir formül var. Eğer e, A C yüz yirmi dokuz, yani şurası bu kısımda e, ve burayı kastediyor arkadaşlar. A C yüz yirmi dokuz eşittir sıfır ise herhangi bir şey yapma diyor. Ancak eğer ki A C yüz yirmi dokuz sıfıra eşit değilse buraya uygulama sorumlusunun adını, e, işte yazım düzeni şeklinde yazmamızı istiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu yapabilmek için öncelikle, e, burada, e, formülde görünüyor. Ben bunu tekrardan sileceğim ve olması gerektiği gibi yazıyorum. Bakın burada, e, nedir? Formülümüz var. Ben buraya herhangi bir şey yazdım ve buraya nedir? İşveren vekili adını attı. Ancak bunu aşağıya çektiğim zaman da mesela burada, e, bakın formülde değişiklikler söz konusu oluyor. I yediden I sekize dönüyor ve ben buraya herhangi bir şey yazdığımda formül farklı farklı kişilerin isimlerini atmaya devam ediyor ve bu, e, nedir? Yapmış olduğumuz işi hatalı duruma düşürüyor arkadaşlar. Şimdi bunu engelleyebilmek adına şöyle bir işlem yapıyoruz. Yazdığımız, formülü yazdığımız ilk, e, sütuna geliyoruz arkadaşlar ya da satıra. Buraya formülden, yani değişmesini istemediğimiz, sabit kalmasını istediğimiz hücrenin önüne gelerek, e, F dört tuşuna basıyoruz. Enter'lıyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrardan aşağıya çektiğimiz zaman da, e, ne kadar sayfada kullanacaksak ona kadar aşağıya çekiyoruz arkadaşlar ve bakın burada formülde hep I yedinin sabit kaldığını görüyoruz. Fakat A C yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, yüz elli yani sayılar değişmesine karşın burada, e, işveren vekili adını atacak ve hepsi sabit kalacak. Hangisine ben çektiğim işlem kadar hangisine bir veri girersem burada belge hep aynı isimde çıkacak karşımıza arkadaşlar. Bu, e, bize nasıl bir fayda sağlayacak? E, herhangi bir şekilde Excel'de işlem yaptığımızda bunu tek tek manuel elle girmemiz gerekiyor normal şartlar altında, ama burada F dört komutu ile, e, bu işlemi tek celsede yapabiliyoruz arkadaşlar. E, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. E, diğer yeni videolarım için de kanalıma abone olmanızı ve takipte olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepinize sağlıklı günler arkadaşlar.